Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Dün gibi hatırlıyoruz. Önce Afrin ve İdlib hattından kopup gelen muhalefet güçleri, özellikle Heyet Tahrir-ül Şam, doğrudan Halep'i basmaları, bu arada Suriye Milli Ordusu'nun önce Tel Rifat'ı sonra Halep kırsalını temizleyerek Münbiç'e doğru ilerlemesi, anında Humus'un düşmesi, devamında muhalefet güçlerinin Türkiye'nin de desteğinde Şam'a girmesi ve sekiz Aralık iki bin yirmi dört günü çaresiz kalan Suriye diktatörü Beşar Esed'in Himeymim üstünden kalkan bir Rus uçağıyla kendini Rusya'ya atması. Bunlar güzel şeylerdi. Fakat tabii keşke devrimler zaman içinde kendi ilkeleri doğrultusunda ve başladıkları gibi devam etseler. Meşhur bir laf vardır. Özellikle bin yedi yüz seksen dokuz Fransız ihtilalinden sonra yaşanılan büyük kargaşalarda birçok değerli aydının, yani burjuvazinin de devrimini gerçekleştiren ve feodal unsurları, aristokratları temizleyen o devrimde öncülük yapmış birçok insanın sonunun giyotine gitmesi, giyotin biliyorsunuz Fransız türü kelle kesme. Sonunda şöyle bir cümle vardı. Devrim kendi çocuklarını yiyor. Bu bir kural mıdır? Ben birçok zamanlarda bunu görmüşümdür. Gerçekten Küba devriminde olsun, başka devrimlerde olsun, er geç o devrimin çocuklarından bir veya birkaçı giyotine gider. Giyotin derken yani işte şey değil. Şimdi Fransa için Suriye ve Lübnan özel bir yer. Çünkü bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk altı yılları arasında Milletler Cemiyeti'nin almış olduğu karar doğrultusunda özellikle Osmanlı İmparatorluğu'ndan boşalmış olan Orta Doğu'da Manda idaresi, manda bizim bildiğimiz manda değil, mandate yani bir tür üst yönetim gerçekleştirmiş bir devlettir Fransa. Bu yüzden mesela Lübnan'da, Suriye'de Fransa'nın Fransızcası da, Fransız ekolü de ve onun birçok kültürel e, mirasları da kalmıştır. Özellikle Beyrut'ta böyle bir sokağa girdiğiniz zaman böyle e, zannedersiniz ki Paris'te bir sokağa girdim. O kadar etkili olmuştur. Bugün de etkilidir. Tabii Türkiye'nin o topraklarda dört yüz yıllık bir e, şeyi var.
geçmişi var. Fransa'nın yirmi üç yıllık bir <laughs> geçmişi var. Fakat yirminci yüzyılda da yirmi birinci yüzyılda da Fransa sanki o yirmi üç yılda her şeyi kurtarmış gibi bu bölgede daima ağırlığını göstermiş bir devlet olarak karşımıza çıktı. Yine yaptı yapacağını. Dün e, Fransa Elize Sarayı'nda bazı konukları vardı Emmanuel Macron'un. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Kıbrıs Rum Yönetimi Başkanı, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Başkanı Nikos Christodoulidis ve Lübnan Cumhurbaşkanı Michel Aoun. Sonra bu dört kişi, yani bir de Macron, bir salonda video konferansla bir kişiye bağlandılar. O da Suriye'nin geçici Cumhurbaşkanı Ahmed El-Şara'ydı. Böylece Suriye'nin geçici yönetimi diye adlandırdığımız yönetim, Doğu Akdeniz hattında, Doğu Akdeniz satım halinde Fransa'nın öncülüğünde Lübnan'ın yardımıyla bizim esasında öteden beri meselemiz olan iki devletle Avrupa Birliği'nin sürdürmekte olduğu yaptırımların kaldırılmasını veto etmemeleri için bir buluşma sağladı. Daha henüz yaptırımların kalkıp kalkmayacağının bir garantisi yok. Ama gördüğüm kadarıyla bir şeyin garantisi var. O da devrimin ilk günlerinde yanlış hatırlamıyorsam Enerji Bakanı'nın, bizim Türk Enerji Bakanı'nın yaptığı bir açıklama vardı. Artık Doğu Akdeniz'de hidrokarbonlar denkleminde bir Türkiye-Suriye denklemi vardır. Yapacağımız e, büyük e, anlaşmalarla bu çerçevede biz sınırlarımızı sınırlarımızı belirleyeceğiz e, denizlerde ve sonuçta biz de burada bir yer edineceğiz gibi bir cümlesi vardı. Şimdi gördüğüm kadarıyla bu buluşmadan sonra, dünkü buluşmadan sonra bu rafa kalkmış durumda. Ayrıca Macron ve yönetimi Amerika Birleşik Devletleri ile beraber Ahmed El-Şara'nın anlaşma imzaladığı Mazlum Abdi yönetiminin ve rejiminin de garantörü. Garantörü. Böyle bir durum var. Garantörlüğün ötesinde Yunanistan ve Kıbrıs Rum yönetimi Doğu Akdeniz'de Yunanistan, Kıbrıs Rum yönetimi, İsrail, Türkiye'yi kuşatma hattının bir numaralı unsurları. üç artı bir diye adlandırılıyor. Amerika Birleşik Devletleri ile beraber. Yani sonuç itibariyle Ahmed El-Şara'nın dün katıldığı toplantı ve sonuçta alınan istikrar için destekliyoruz gibi cümleler anladığım kadarıyla Suriye'nin önümüzdeki dönemde yaşamakta olduğu mali sorunları ve izolasyonu ortadan kaldırmak için Türkiye'nin çok ötesinde ve çok farklı bir alanda yürüyeceğini gösteriyor. Ama aynı zamanda bu yumuşama, yani Fransa, Kıbrıs Rum yönetimi ve Yunan yumuşaması aynı zamanda Erdoğan'ın Suriye'ye entegrasyonunu onayladım dediği Haseke'deki P K K Y P G rejiminin garanti altına alınması anlamına geliyor. Bundan sonra gördüğüm kadarıyla hani Hakan Fidan demişti ya, oradaki rejimi önce Suriye'deki yeni yönetim tasfiye etmeli diye. Böyle bir tasfiyenin olmayacağını artık çok net olarak Emmanuel Macron'uyla, Mitsotakis'iyle, Christodoulidis'iyle anlamış bulunmaktayız. Ne yazık ki artık o devletçik aynı zamanda Yunan, Rum ve Fransa'nın da e, garantörlüğünde alışmış bir durum olacak. Ne diyor Mitsotakis? Öncelikle Fransa'nın Doğu Akdeniz'deki gelişmelerde aktif olarak yer almasını ve Fransa ile Lübnan arasında büyük tarihi derinliğe sahip bu stratejik ilişkinin artık hem Doğu Akdeniz'de istikrarın hem de hem de hem etkeni hem de dayanağı olan iki ülke Kıbrıs ve Yunanistan'ı içermesini çok önemli buluyorum. Ve elbette daha geniş bölgedeki çıkarlarımız tamamen uyumlu olduğundan bu düzenlemenin zaman içinde süreklilik ve derinliğe sahip olacağına inanıyorum. Yani diyor ki bizim bu Suriye'deki rejimle zaman içindeki yumuşamamız daha bir kurumsal kimliğe dönüşecek diyor. Zaten Suriye'deki rejim onunla anlaşmayı sağladıktan sonra benimle bir anlaşma yapmayacak. Ve ee, daha korkuncu, oradan eve, oradan evet ilk kez Suriye'nin yeni Cumhurbaşkanı ile konuşma fırsatı buldum ve ona lafı dolandırmadan sadece Yunanistan'ın ülkesindeki Ortodoks Hristiyan nüfusu olan büyük ilgisini değil, aynı zamanda birkaç hafta önce gerçekleşen suçlar ve katliamlar karşısındaki dehşetimi de ilettim.
Bu açıklamalarla ve konuşmayla Mitsotakis Suriye'deki Ortodoks azınlığın bir numaralı hamisi olarak ortaya çıkıyor. Bu yakında Fener Patriği birinci Bartolomeos'un da bir Suriye ziyaretine neden olur. Bakın bugünden söylüyorum. Bugünden söylüyorum. Yarın bir gün Bartolomeos'u Şam'da Mam'da falan görürseniz deyin ki vay be Ardan abi söylemişti. Yani şu anda Suriye'de denklemler bizim Suriye'nin ihtiyaçlarına paramızın olmaması, diğer tarafta da Suriye'nin ihtiyaçlarına dönük bir hayli paranın olması çerçevesinde bambaşka bir denkleme doğru gidiyor. Bu denklemden biz kaybolur muyuz? Hayır. Ben öyle e, toptancı düşünenler grubundan değilim. Ama sanıyorum bir süreç içinde beklediğimiz gücü biriktirme gibi bir sorunumuz olacak gözüküyor. Yunan ve Rum girdi. Kimin sayesinde? Macron sayesinde. Macron neredeydi? Zaten içerideydi. Neredeydi? Haseke'deydi. Şimdi Şam'da. Ne demek istediğimi anladınız değil mi? Hoşça kalın.